İçmeyeyim o zaman.
Az koy dedin diye yaptım.
Bu ne? Kusuyor. Işık var bunda.
Iy. Heh. Bir şey söyleyeyim mi?
Birinci günümüz. Ya.
Ya çok güzel.
İkinci gün.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzellik içeceklerini deneyeceğiz. Yani bunlar içince güzelleştiriyormuş, öyle diyorlar. Bugün bunları deneyeceğiz. Yanımda Ayda Kutay ve Uzunmakarna var.
Yeniden biz.
Ekip birlikte.
Yine biz. Arkadaşlar şimdi biz bunu içtiğimiz zaman bizde bir şey değişmezse o zaman güzel mi oluyoruz?
Evet, şimdi suratımıza bakın. Bu kadar güzel. Videonun sonunda bakacağız ne kadar güzel.
Before after. <laughs> Bu ne?
Bu ne biliyor musun kanka? Lavantalı ve papatyalı güzellik içeceğiymiş. Ve sakinleştiriyormuş.
Papatyalı su hiç içmedim.
Bir şey değil mi?
Sakinleştiriyormuş.
Şöyle göstermek istiyorum. Su gibi gerçekten, hani saf
Acaba tadı
Rengi yok.
su.
nasıl?
Rengi yok hiç.
Rengi yok, saf su gibi.
Şu an keşke yine yemek olsaydı.
<laughs>
<laughs> Cips mips değil mi kanka?
Değil mi? Sushi cips.
Acaba?
Önümüzde bardaklar var. Onları azıcık azıcık dolduruyoruz.
Hadi bakalım.
Ay bu...
Kötü mü?
Hayır, kötü kokmuyor. Parfüm gibi böyle değişik.
Kokla.
Ay bu ne? Kolonya gibi kokuyor.
Deterjan gibi bu.
Hadi 3 deyince fondip.
3 demedin kanka.
<laughs>
İstemeden içtim. <laughs> Ama çok güzelmiş.
Hepimiz içtik. Değişik, alışık olmadığım bir tat.
Ya meyve suyu gibi. Ne?
Gül suyu içiyormuşum gibi hissettim.
Vallahi ben kolonya içiyor gibi hissettim kanka.
Kolonya içtin mi daha önce?
Kolonya.
Tadını biliyorum. <laughs> Tadına bakmıştım.
Mesela tahta da hiç yemedik ama onun tadını biliyoruz. Tuhaf bir şey. Bunu anlayamıyorum nedenini.
Ya ben bunu bitirmek istemiyorum.
Hangisini içelim? Hangisini içelim?
Bir de bunu bitirmek zorundayız diğerini koymak için.
Bitirmek istemiyorsan dök yere. <laughs> Şaka yaptım.
Bitir hadi, bitirmek zorundayız hadi.
Şaka yaptım kanka. Hadi bitirmek zorunda olalım.
Lavanta. Kanka bu lavantalıymış.
Lavanta ve papatyalı. İkisi de var.
Peki bir şey soracağım. Bunların hepsini karıştırıp içeceğiz. Ne kadar sağlıklı?
Daha güzelleşeceğiz. Double double güzelleşeceğiz.
Lavanta genellikle böyle temizlik malzemelerinde kullanıldığı için, koku vermesi için.
Hangisini açalım? İçimizi temizleyecek. İçimizi temizlesin. Hangisini içelim? Bak bunun içinde bir sürü kolajen varmış.
Pembe pembe.
Çok kolajen varmış bunun içerisinde.
Bunu içelim.
Bunu mu içelim?
Hı.
Hangisini içelim?
Tamam bunu içelim.
Bunu dediler.
Ayda'nın dediği olsun.
Bunu tamam. Bunu dediler diyor.
Onlar öyle dedi, ben duydum.
Onlar öyle dediler.
Kanka Allah rızası için az koy. Arkadaşlar iç. Ya oha ya.
Lak diye masaya vurdu.
Ay kanka iğrenç. Bu ne?
Kanka bu ne?
Az koy dedin diye yaptım.
Bu ne?
Az koy dedin diye yaptım.
Bu ne?
Bu ne böyle? Bir şey söyleyeceğim.
Parçacık var bunda.
Iy.
Bir şey söyleyeceğim. Kız çok güzel bir şey bu.
Kusuyor bu.
Çok güzel bir şey.
Kusuyor bu.
Çok güzel bir şey. Hadi iç.
Kendine niye az koydun? Çok ha.
Tamam al. Çok. İnşallah çok güzeldir de çok olanı isterler. Bak Ayda'nın yüzünün ifadesi değişti bile.
Ayda bakayım yüzüne.
İçmedim daha kanka, içiyorum.
Önce bir kokusuna bakalım.
Bir şey söyleyeceğim. Böyle parçacıklı parçacıklı ama çok güzel.
Ay ben bunlara hiç alışık değilim.
Çok güzel.
Jöle gibi tadı var.
Bu ne biliyor musunuz? Üzümlü olduğu için böyle kanka. Kırmızı üzümlü.
Ben hala kokluyorum.
Ağzımın içinde sanki böyle baloncuklar var gibi.
Bakkallarda şeyler satılıyor diyor jeller, jel, onlar gibi.
Evet.
Nasıl bu kadar olumlu olabiliyorsunuz? Gerçekten hiç anlamıyorum.
Boğazımdan kayışını sevdim. Tadı güzel değil.
Çin'den gelen abur cuburların gözünü yiyeyim.
Çok güzel bu.
O şey bile güzeldi. Yosunlu olan.
Evet arkadaşlar içiyoruz.
Bir daha böyle parça ponçik bir şey varsa içmem.
Parça ponçik mi?
Yok. Kalbim
Ay
Bunların ikisi de
gibi.
döküldü ağzıma.
parça ponçikli bence.
Kalbimiz gibi. Aga be.
Ağzıma.
<laughs> Tamam kanka, iç almayacağız önünden, tamam.
Hepsini içmek zorundayım.
<laughs> Hepsi senin.
Bunu da içeceğim. Bunu da içeceğim.
En çok ben güzelleşeceğim, tamam mı? Bunlar güzellik içeceği.
En çok kimin ihtiyacı varsa o içme. <laughs> Ben Sera'ya böyle bir şey demek istememiştim.
Dedin ama.
Ama kanka tam demelik bir
Dedin ama.
Kanka bir eline bakabilir miyim?
ortam değil miydi? Ama tam demelik bir ortam değil miydi?
Dedin ama. Heh.
Sen de ben bunu desem sen de bana böyle demez miydin?
Birazdan bekleyin siz.
<laughs> Bu görün bakalım.
Görün bakalım. Sen şimdi nane yemedin mi?
Sen bu üçlüdeki en güzel kızsın Sera.
Kanka yine parça ponçik az koy ya. Kusacağım gideceğim kanka.
Kanka dur.
Ağrı kesici içtim az önce.
Dur dur. Fışık.
Bu ne ya arkadaşlar?
Fışık.
Bu ne? İçinde bir şeyler var bunun, yüzüyor.
Bu ne biliyor musunuz?
Iy kanka iğrenç kokuyor.
Kanka içip içip güzelleşeceğiz işte.
Allah rızası için koklayın.
Kanka güzellik içecekleriymiş.
Allah'ın tamam bak.
İçip içip güzelleşeceğiz.
Allah için o kadar iğrenç.
Bak bunun içinde kolajen var. Bu ne kadar pahalı biliyor musun kanka?
Kolajen.
Millet bunu yüzüne sürüyor kanka, bu senin de herhalde. Millet bunu...
Bir koklar mısın bebeğim?
Hiçbir ilaç...
Heh.
Bir şey söyleyeceğim. Niye en fazlasını hep bana veriyorsun?
<laughs> En çok kimin
Ben
Bu kadar.
ihtiyacı varsa ona verilir.
bunu içtim. Oo! Bana ne zaman laf sokulacak? Mal. Şaka yaptım kanka.
Tam almaya gidiyordum.
<laughs>
Tam almaya gidiyordum.
Bir şey söyleyeyim mi? İlk videoda herkes birbirine o kadar iyi davranıyordu ki.
Sonraki videolarda gelin buraya.
Artık bir şey söyleyeyim mi? Artık samimiyeti yakaladık ya, birbirimize ıy ay yapmıyoruz.
Kanka şey.
Birbirimizin ırzına geçiyoruz.
Birinci günümüz. Birlikte birinci günümüz.
Evet. O zaman
Ya İkinci günümüz.
Ya çok güzelsin.
Laf sokmalar. Ya kanka şaka yapmıştım aslında.
üçüncü günümüz.
Allah belanı versin.
Tamam o zaman ikiniz de beni öpün.
Ne güzel oldu.
Barıştık.
Evet, yanağında köpücük izi.
Aa, neyse o kalsın yanağında.
En çok benim ihtiyacım olduğu için en fazla ilk ben içeyim.
Ya da kalmasın. Ama dur.
<laughs>
Allık gibi oldu.
Allık gibi oldu. Bak güzelleştim. Kanka bu kolajenmiş. İçinde vitamin falan varmış, C vitamini. Ben en çok bunu merak ediyordum. Çünkü kocaman kolajen yazmışlar.
Kanka bak MG bunda 1000 MG diyor, bunda 4 MG diyor.
Kanka bunda başka bir madde diyor ama.
Fiber.
Bunda kolajen
Bence
İnternet gibi bir şey işte.
diyor.
elmalı olan en iyisi bence. Hadi içelim.
Bu da kırmızı elmalı bu arada.
Bu arada yumurtaya benziyor bu. İçmeyeyim o zaman.
İğrenç.
Ya sen yumurtadan biz kusuyoruz.
İçmeyeyim o zaman.
Niye bunu söyledin?
Ha o yüzden mi koş?
Ne?
Sen niye koy? O hadi o yumurta diye koşuyor. Sen niye koşuyorsun?
Tadı iğrenç.
O zaman içmeyeyim.
İçer misin?
Kanka ben yumurtanın...
İç.
Ne abartıyorsun?
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Böyle bir şey var, ben yumurtanın beyazından efsane iğreniyorum.
Ben bunu içmem kanka.
Bir şey yerken ben yumurtanın beyazıyla ilgili bir şey söylediniz mi ağzımdaki oymuş gibi direkt kusarım.
Kanka içmeye devam eder misin? Gerçekten.
Ben bunu içemem.
Makyaj malzemesini yesek daha kolay güzelleşirdik.
O zaman bunu dökeyim çünkü içemeyeceğim.
Ben de dökeceğim.
Kanka şunu da döksene.
Bunu da döksene kankası.
Kanka şurası uygun mu sizin için? Oraya gideyim.
<laughs> Arkadaşlar bunun tadına bakamadım doğru dürüst. Çünkü Özgür öyle bir şey söyledi ki beni
Ama yumurtaya benziyordu kanka.
en iğrendiğim noktadan vurdun.
Çıkış kanka vuracağım şimdi seni.
Ne varmış ki içinde?
En iğrendiğin noktadan vuracağım
Kanka
Yumurta mı varmış?
kanka.
hayır, yumurta yok ama yumurtaya benzettiği için ve o an ben yumurtanın hayal ettiğim an bile kusasım geliyor böyle, kusuyorum.
En iğrendiğin noktadan vuracağım şimdi seni.
Allah için.
Sen de vurulmuş gibi yap, tamam mı?
Parça parça
Tamam.
1, 2, 3.
iyi.
En iğrendiğin noktadan vuruyorum. Tıkış.
Ölseydin Sera.
<laughs>
Benim lafımla beni vuruyorlar.
Saçımı çekip ölseydin Özgür demişti de.
Şu an aralarında en iyisi bu benim için.
Evet. Onsuz geceler yana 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 rahat uyku yatamadım gah o yana gah.
Yana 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 rahat yatamadım, gah o yana gah. Ah! Ah!
Evet, son iki tane kaldı.
Bakın ne buldum.
Ölseydin Ayda.
Ölseydin kanka, bu artık senin lafı.
Bu bizim lafımız.
Ne yapıyorsunuz la siz?
Ölseydin. Güzellik içecekleri içiyoruz.
İğrenç, şu iğrençti Bartu.
Oğlum.
Güzelleşeceğiz.
Nereden geldi bunlar?
Bunlar Tayland'dan geldi.
Kanka o neli?
Arkadaş sen niye bu tarz yerlerden kurtulamıyorsun ya? <laughs> Allah Allah ya.
Ben böyle incik cincik şeyleri bulur çıkartırım.
Nasıl bu bakayım?
O
Biraz böleceğim,
İç
güzeldi.
kusura bakmayın ha.
bakalım.
Böyle
İç bakalım, sen de söyle.
Bir tane vardı, iğrençti. Elmalı mıydı bir şey?
çiçek kokuyor lan bu.
Çiçekli.
Lavantalı çünkü.
<laughs> Çiçekli o, evet.
Lavantalı mı? Oğlum <laughs> manyadınız
İç hadi kanka.
İç hadi.
mı siz ya?
Lavanta ve papatya.
Üçünüz de ağzınıza diklemediniz değil mi bunu?
<laughs> İçine tükürdüm.
Bardak.
Ayda tükürseydi böyle güzel kokardı. Sen tükürmüş olamazsın.
İyi bir şey mi dedi?
<laughs> Bilmiyorum. Bana kötü bir şey dedi kesin.
P am T P. Oğlum bu ne lan?
Bartu bir tanesi var kanka. Nerede o iğrenç olan? Elmalı mıydı? Bir bırak.
Başka ne var? Hepsini merak ettim şu an. Sen ne yapıyorsun? Sevinç iyi ki bir kertenkele dansı öğrenmiş.
Nerede o kanka?
Makarna her yerde, her yerde kertenkele dansı.
Kanka o iğrenç olan nerede elmalı?
Kanka bilmem, attın mı sen onu?
Küstün mü kız?
Hayır.
Niye
Atmadım.
Aa bak <laughs> bunu açmadık daha
küsmüyorsun lan? Küssene.
Bak.
Ama hı.
kanka. İğrenç olan bu. Bu iğrenç
Ne?
Hayır kanka açtık onu.
olan bu. Ama bu iğrenç olan. Bunu açmadık kanka. Bu açık bak.
Hmm.
Bu ne?
Bu iğrenç Bartu, bunu
Bunu açacağız şimdi.
Elmalı.
iğrençti bu. Midem bulandı.
Hadi bunu içelim.
Bitirmişsiniz lan bunu zaten. Ananı. Ooo. Çok iyi kokuyor lan.
Uuu, kafası şimdi geldi.
Ne bu? Neyli bu?
Uuu.
Neli o? Var.
Çok güzel kokuyor bu ha.
<laughs> Ben de küfür edecek sandım.
Yok yok.
Ananı. Uuu. Çok iyi.
Oo çok iyi harbiden bunun kokusu. Neyli bu?
Neli o?
Bilmiyorum.
Çilekli galiba.
Ne çilek sevgilim? Ömründe kaç kez böyle bir çilek gördün Allah'ını seviyorsan ya. Harbiden bunun içine ne attınız lan? Parça parça bir şey geldi böyle.
Aman.
Al al.
Nerede abidik gubidik şeyler var buluyorsunuz ya.
Şimdi
Allah'ını.
Onsuz geceler yana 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 rahat uyku yatamadım gah o yana gah bu yana.
Sus gece. <laughs> Yana yana yana.
<laughs> Niye oynamıyorsunuz?
Allah'ınızı seviyorsanız. Bak.
Onsuz tamam. Mikrofonu konuş. Burnun içini gördüm.
Güzellik içeceği içtiğinize emin misiniz siz ya? Bu kız böyle miydi ya?
Bu kafamızı güzelleştiriyor olmasın?
Bu ne hareketler ya?
Kanka bence
al, ben koyacağım.
La siz kendinizi deliliğe mi vuruyorsunuz oğlum?
Bana şu kadar yeterli.
Bak bu neyli biliyor musunuz? Kivi özlü.
Sana şu kadar. Özgür'e de.
yeter yeter yeter.
Şişe ben de bakacağım.
Ne oluyor lan burada?
Oo mükemmel koku.
Bir şey söyleyeyim mi? Kötü değil bu.
Bırak, nasıl kötü değil ya.
Kafama tükürmedin değil mi?
Semih içme, Semih içme.
Oğlum bu ne?
Leş gibi ya.
Çok güzel lan.
Nasıl güzel be.
Güzelleştiriyormuş mu?
Kanka dudak payı hiç bırakmamış. Sanki dudağım kağıt.
Böyle.
Al bunu.
Dudağım kağıt sanki.
Çok güzel ama ya. Niye öyle yapıyorsunuz?
Ya bırak, yalan söylüyor ya.
Hiç beğenmedim.
Güzeldi.
Kusacaktım ha.
Bence en iyisi bu kızlar.
Bence en iyisi bunlar niye böyle yapıyor?
Bence de bu güzel. Neli bu?
Bizim diğer yedik içtiklerimizi bir görseler.
Düşünsenize.
Sana sümüklü peçete attım.
Düşünsenize çok beğenmişiz. Neli diye bakıyoruz, kurbağa ayağı.
Düşünsene şey. Çişi.
Ah! Ah, çok komik ya.
Bekliyordum.
Sen ne kadar espritüel bir kızsın ya. <laughs> Şu an çok gülüyorlar şu an.
Kahkaha şelalesinin alınan bir
Arkadaşlar bir dakika.
Çişliymiş.
Bu videoya
damla.
İlahi Sera.
10.000 beğeni gelirse bu yangın tüpünü patlatacağım Sera'nın üstüne.
Var ya. Arkadaşlar neden bilmiyorum. Geldiğimizden beri kızların espri anlayışı kaka ve çiş. Bu kadar yani.
Bu videoya 10.000 beğeni gelirse Sera'nın üstüne bu yangın tüpünü fırlatacağım.
Haklı haklı.
Yani açacağım suyu böyle.
Evet.
Canlı yayın moduna girdik şu
Ya
Arkadaşlar biliyor
anda.
pizza nerede? Pizza nerede? Pizza nerede? Açım, acıktım artık ya. Acıktım ya.
Geliyor geliyor yolda.
Allah Allah ya. Yemin ederim var ya kaç dakika oldu dakika sayıyorum ya.
Kanka 15 dakika kaldı. Gelecek gelecek gelecek, sakin ol.
Kafayı yiyeceğim ya. Yakarım bu gezegeni bak. Kız, hatunum, avradım. Küstün mü lan sen?
Küstüm, beni de konuşturtmadın.
Küstün mü lan sen?
Kanka bizim neden sevgilimiz yok?
Gülüm. Oo.
Senin var kanka bak.
Benim yok ya.
Bak saçını tarıyor.
Hayır.
Bak saçını tarayan biri var.
Aa!
Ben?
Bir daha mutfağa gitmeyeyim ya. Şişeyi geri doldurayım.
Mutfak çok uzak çünkü arkadaşlar.
<laughs> Mutfak çünkü arkada çok uzak.
3 kat çıkıyoruz.
En son bunu deneyeceğiz. Bu arada bu neydi? Kiviliydi. Bence gayet...
Baksana kanka.
Nasıl yaptın? İstesen yapamazsın.
Bence gayet güzel mi? Bu mu kivili?
Evet.
Neyse kivi severim.
Bir şey soracağım. Bütün içeceklerin rengi şeffaf.
Ne dedim ben kanka sana?
Bunlar bence su.
Sigara denedim, sigara.
İçine şeker atmışlar.
Hangisinden vereyim? Tam güzel.
Bu şeyli.
Önce yarısını içtim.
Yeşil elmalı.
Yarısını içemedim.
Yeşil elmalı. Aslında bu içeceklere hiç ihtiyacı olmayan biri varsa o da Özgür'dü.
Hı.
Ama siz Ayda sandınız.
Ya onu mu bahsediyorsun? Şeyde ben YouTube'dan bahsediyorsun.
Ben ne yaptım?
Şaka, şaka.
<laughs>
Şaka yaptım.
Bak.
O yüzden sana az koyuyorum.
Günün amına koyayım.
Bir şey söyleyeceğim. Bu durumda Özgür'e hakaret etmiş oldun yine. Hep Özgür'e çok koydun.
Özgür'e de az koydum. Özgür'e de az koydum şimdi.
Şimdi onunla çok koyman lazım.
Şimdi bak kendime çok koydum.
Kanka hiç koymasaydın.
Arkadaşlar Sera en çok kendisine dolduruyor değil mi?
Koysan suç, koymasan suç.
Güzelleri kendine dolduruyor, çirkinleri size.
Evet.
Cimri çünkü.
Hayır kanka çok bana dolduruyor.
En çok onlara doldurdum.
Bırak bu işleri bırak.
Hı.
Bana dolduruyor.
Hı.
Pis de size doldurmuştur.
Bir şey söyleyeyim mi? Fena değil bu. Parça ponçik yine ama fena değil.
Bu niye pönçüklü değil? Pönçük.
Kötü Sera.
Çok güzel.
Evet bu bayağı güzelmiş.
Gel kafamıza dikelim.
Arkadaşlar benim içeceklerle
Ne var? Gel senle de dikelim.
pek aram yok. Yok kanka.
Gel senle de dikelim.
Yok kanka.
Hadi birlikte dikelim. Birlikte güzelleşelim. Haydi kimle güzelleşeceğim?
İçelim güzelleşelim dedikleri içecek bu içecek.
Senle güzelleşmeyeceğim de kimle güzelleşeceğim?
Sen yalancısın işte. Yalancı.
Bu gayet güzel.
İkisi idare eder. Şunlar iğrenç. Özellikle şu
Yumurtaya benziyor.
Boğazıma ya üf öyle demeyin bak yiyemem ben.
kolajen yazan.
Yumurtanın adını almayın bir daha.
Mesela yumurtanın beyazına benziyor.
Yumurta, akışkan yumurta böyle beyaz beyaz.
Ama hı diye küseriz sana.
Ama hı diye. Bir dakika, bir dakika. Dışarıdan gözüken böyle ama hı değil. Bunu bilin ya. Ama hı. Anladın mı?
Bak bir şey söyleyeceğim. Dışarıya karşı böyleyiz ama Bartulara karşı nasılız?
Efendim.
Ama
Kur'an çarpsın doğru.
Tamam ben.
Kur'an'ıma doğru bak. Yemin ediyorum aynı böyle ya.
kızlar hangisini beğendiniz en çok?
Kanka ben en çok bu
Elmalıyı.
Şunlar iyi ya.
değil. Bunu beğendim.
Hadi gidelim. Bekleyin kızlar.
Nasıl saçma gülme modundan böyle bir moda geçiyoruz peki?
Bir dakika biz çıkıyoruz.
Ben yeşilliği beğendim, elmalıyı.
Şunu mu beğendin?
Hı.
O zaman al.
Kivili o.
Yeşil elmalı, o yeşil elmalı şu ki bile.
Elma değil mi kanka bu?
Hadi dikin kafaya.
Evet. İlk gün. Ya çok güzelsin.
Aa, hayır en güzel sensin.
Hayır en güzel siz.
Hayır en güzel sensin.
En çok siz güzelsiniz.
En güzel sensin. İkinci gün.
İkinci gün. Kanka çok çirkin. Şaka şaka. Şaka kanka.
Şaka şaka.
Üçüncü gün.
Siz var ya, ben sizi var ya. Şaka şaka.
Evet.
Hep birinci gün gibi.
Hala ikinci gündeyiz herhalde. Şaka şaka eklediğine göre.
<laughs> Kanka ben ikinci günde olduğumuzdan eminim.
İkinci gündeyiz.
<laughs> Üçüncü güne geçtiğimizde artık birbirimizi yeriz.
Ama gerçek arkadaşlar bence kavga eder yani.
Kanka ya şöyle yaptırsak ya.
Kanka bu kadar güzellik şeyleri içtim ya.
Göz asma mı deniyor?
Uzaylıya benziyorum la.
Bu kadar güzellik şeyleri içtim ya. Güzelleşmiş miyim? Bakın bana bir.
Hı hı.
Özgür hala içiyorsun.
Güzelleşemedim çünkü.
Güzelleşmiş miyim Ayda?
Zaten güzeldin.
Ha.
Birinci güne geri dönüldü.
Derimizi besliyordu.
Güzel miyim gerçekten?
<laughs> Ya güzelim miyim gerçekten?
Ayda'nın lafları.
Evet.
Tamam.
Kanka tepki var kanka.
Ne?
Tepkisiz Ayda.
Ayda bugün çok donuk. Ha, bu içtiklerimiz sana botoks etkisi falan mı yaptı?
Kanka evet bak robot gibi oldum konuşuyor. Ne oluyor lan? Korktum. Ne oldu?
Ne oldu?
Ha.
Ağzımdan aktı.
Ağzımdan aktı, bir şey olmadı.
Sesli sinema mı böyle yapıyor?
İki kelime ağzımdan aktı.
Akışını bekledim. Akışını bekledim. Evet arkadaşlar, bugün güzellik içeceklerini denedik. Böyle farklı şeyleri birlikte deniyoruz. Sizlerle paylaşıyoruz yorumlarımızı. Bence hepsi güzeldi. Bir iki tanesi hariç.
Milleti kandırma be.
Sen ne yapıyorsun Bartu? Kanka kötü değildi o kadar.
Kanka kötüydü.
Videoyu beğendiyseniz, keyif aldıysanız videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmanızı çok isterim.
Aynı zamanda artık Sera düzenli video atıyor.
Sizi çok seviyorum.
Bildirimleri de açın.
Evet.
Evet biz de artık pizzaları açalım. Hadi.
Hadi.
Kendinize iyi bakın.
Bravo.